Suriye'de dengeler yeniden değişiyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan sürpriz bir ziyaretle Şam'da yeni lider Ahmed Şara ile görüştü. Tam da bu kritik ziyaretin olduğu günlerde İngiliz diplomatlardan oluşan bir heyet ise Rojava'daydı. Ankara ve Batı'nın Suriye satrancında attığı bu yeni ve karşılıklı hamleler ne anlama geliyor? İşte o yoğun diplomasi trafiğinin tüm detayları. Suriye'de S D G ile Şam yönetimi arasındaki müzakerelerin tıkandığı, güneyde ise tansiyonun yüksek olduğu bir dönemde uluslararası ve bölgesel aktörlerden peş peşe çok önemli diplomatik hamleler geldi. Bir yanda İngiltere'nin Rojava'ya desteğini yinelemesi, diğer yanda Türkiye'nin Şam ile en üst düzeyde temas kurması ve A B D'nin temkinli açıklamaları bölgedeki karmaşık durumu gözler önüne serdi. beş Ağustos'ta İngiltere'nin Suriye masası siyasi sorumlusu Niamh Connolly ve İngiltere'nin Erbil Başkonsolosu Charlotte Dixon'dan oluşan bir İngiliz heyeti Rojava Özerk Yönetimini ziyaret etti. Özerk Yönetim Dış İlişkiler Dairesi yetkilileriyle bir araya gelen heyet, Suriye'deki genel durumu, Rojava'daki gelişmeleri ve Şam'la yürütülen görüşmeleri ele aldı. Görüşme sonrası İngiliz heyetinden net bir mesaj geldi. Biliyoruz ki Kuzey ve Doğu Suriye'deki insani durum oldukça zorlu. Birleşik Krallık insani yardım programlarını desteklemeye devam edecektir. Açıklamada ayrıca IŞİD tehdidine karşı mücadelenin ve S D G ile diğer ortaklarla işbirliğinin sürdürüleceği de güçlü bir şekilde vurgulandı. Ziyaretin sonunda IŞİD'li bir aileye mensup İngiliz bir çocuk da resmi bir belgeyle heyete teslim edildi. Ancak günün en kritik ve en çok ses getiren gelişmesi Ankara'dan geldi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Şam'a bir çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Fidan, Suriye'nin geçici cumhurbaşkanı olarak atanan Ahmet Eşşara tarafından kabul edildi. Türk Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına göre görüşmenin ana gündem maddeleri şunlardı. İkili işbirliğini daha da güçlendirmek ve en önemlisi Türkiye'nin Suriye'nin kuzeydoğusundan yani Rojava'da kaynaklanan milli güvenlik endişeleri. Görüşmede ayrıca İsrail'in bölgedeki istikrarı tehdit eden eylemleri de ele alındı. Fidan, ziyaret sonrası sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu ziyaretin Esad'ın devrilmesinden sonra Şam'a yaptığı üçüncü ziyaret olduğunu belirtti ve Suriye'ye güçlü bir destek mesajı verdi. Türkiye olarak Suriye halkının yanında durmaya, onların meşru beklentilerini ve iradelerini desteklemeye devam edeceğiz. Görüşmede ticaret, yatırım, ulaştırma, enerji ve bilhassa güvenlik meseleleri üzerinde durduklarını ifade eden Fidan, net bir taahhütte bulundu. Türkiye, Suriye'nin terör örgütlerine karşı verdiği mücadeleyi desteklemeye devam edecektir. Fidan ayrıca Suriye'nin kuzeydoğusundaki kampların yönetimi ve güvenliği konusunda da Suriye hükümetine yardım etmeye hazır olduklarını bir kez daha vurguladı. Tüm bu sıcak gelişmeler yaşanırken A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan ise sürece dair daha temkinli ve genel ifadeler içeren bir açıklama geldi. Sözcü yardımcısı Tommy Pigott, Rudaw'ın sorularını yanıtlarken Suriye'nin geleceğini belirleyecek bir yol ayrımında olduğunu söyledi.
Washington'un Suriye için bir yücelme fırsatı sunmayı amaçladığını belirtti. Ancak Pigott, Suriye'ye yönelik yeni yaptırımların gündemde olup olmadığı ya da S D G Şam müzakerelerine dair A B D'nin taraflara spesifik bir tavsiyede bulunup bulunmadığı gibi kritik sorulara net bir yanıt vermekten kaçındı. Sürecin hassasiyetine dikkat çekerek detaylar için gazetecileri özel temsilcinin önceki açıklamalarına yönlendirdi. Bu tutum, Washington'un şu an için kartlarını kapalı tutarak daha gözlemci bir pozisyonda kalmayı tercih ettiği şeklinde yorumlandı. Ankara'nın Şam ile ilişkilerini en üst düzeyde derinleştirerek bölgede proaktif bir rol üstlenmesi. Eş zamanlı olarak İngiltere'nin Rojava'ya giderek S D G ile işbirliğini sürdüreceği mesajını vermesi ve tüm bu denklemin ortasında süreci hassas olarak nitelendirip net bir pozisyon belirtmekten kaçınan Washington. Bu farklı ve birbiriyle rekabet halindeki stratejiler, Suriye'nin geleceği üzerindeki uluslararası mücadelenin ve diplomasi satrancının ne kadar karmaşık ve çok katmanlı olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Önümüzdeki dönemde bu aktörlerin hamleleri Suriye'nin geleceğini doğrudan şekillendirecek.